Türk-Amerikan Savaşı. Hakan Türk, Kurtuluş Osman. Bu kitap bir komplo teorisi gibi görünse de günün birinde Türk-Amerikan Savaşı olmayacağını kim garanti eder? Çünkü dünyanın yirmi yıl sonra enerji ve yakıtı olarak planlanan hidrojenin ana maddesi bor madeni olduğuna göre ve dünya bor madeni rezervlerinin yüzde yetmiş altısının Türkiye'de olması A B D'nin Türkiye'yi işgal etmesi planlaması için yeterli bir nedendir. Kitabın seksen birinci, seksen ikinci, seksen üçüncü ve seksen dördüncü sayfalarındaki haritalar okuyucuyu olayları daha net görebilmesi için özel olarak hazırlanmıştır. Bu kitabımızı ülkesine ihanet etmeyen, gereğinde ülkesi için her şeyi yapmaya hazır olanlara, cesur, namuslu ve dürüst, dürüstçe görevini yapanlara, <clears throat> ülkemizin isimsiz kahramanlarına, eşimiz ve çocuklarımıza ithaf ediyoruz. Hakan Türk, Kurtuluş Osman. Özel bir toplantı. Bir ulus savaş alanlarında ne kadar zafer elde ederse etsin, o zaferin sürekli sonuçlar verebilmesi ancak kültür ordusuyla mümkündür. Atatürk. Mart iki bin iki. Gözlerden uzak ve dünyanın en iyi korunan bir malikanesinde A B D Başkanı Bush ve Başkan Yardımcısı Dick Cheney, Dışişleri Bakanı Colin Powell, Savunma Bakanı Donald Rumsfeld, C I A Başkanı George Tenet ve Ulusal Güvenlik Danışmanı Condoleezza Rice'dan oluşan bu beş kişi A B D ve dünyanın kaderiyle ilgili olarak bir araya gelmişlerdi. Başkan Bush'un kendine en yakın gördüğü bu beşliğe A B D içinde ve dünyanın birçok ülkesinde mahşerin beş atlısı denilmekteydi. Aslında bu beşlinin çok iyi anlaştığı da söylenemezdi. Fakat kendi aralarında olan problemlerini iş Amerika'nın çıkarı söz konusu olunca bir elin parmakları gibi kenetlenirlerdi. Başkan Bush, sizi dinliyorum deyince masadaki diğer dördü C I A Başkanı George Tenet'in yüzüne bakarak haydi anlat dercesine bir tavır sergileyince Tenet önündeki not-, notlarına bir göz attıktan sonra ülkemizin enerji ihtiyaçlarını ve onunla bağlantılı olarak ekonomi çıkarlarımızı korumak istiyorsak önce Irak'ı işgal edip orada ihtiyacımız olan üsleri kurduktan sonra Suriye ve İran'ı halletmemiz gerekmektedir. Biz bütün bunları gerçekleştirirken dünyanın belli ülkelerinde çatlak sesler çıkabilir. Hatta görünüşte bize karşı birleşme hareketleri oluşturmaya çalışanlar olabilir. Ama bütün bu olacaklar bizi yolumuzdan alıkoymamalıdır. Tabii bütün bunlar olurken İngiltere, Kanada, Avustralya gibi daimi müttefiklerimiz de bizimle birlikte hareket edeceklerdir. İsrail bizim yanımızda olacaktır. Fakat Türkiye'yi yanımıza alamazsak çok zayiat verebiliriz. Gerçi Irak, Suriye ve İran'dan sonra hedef tahtamızda Türkiye yer almaktaysa da onlar bizim böyle bir düşünceye dahi sahip olacağımıza inanmazlar. Çünkü Türk medyasının tamamına yakını bizim kontrolümüzde. Gizli fonlardan aktardığımız paraların karşılığını fazlasıyla alabiliyoruz.
Bütün mesele onların son dakikaya kadar bize güvenip inanmalarını sağlamaktır. Türkiye'yi işgal etmeye kalktığınızda çok büyük zayiat vermeyi de göze almalıyız. Çünkü Türkler bizimki gibi maaşlı asker değil, ülkeleri için kadın çocuk demeden savaşabilecek bir ulustur. He, o eskidendi. Son yirmi beş yılda bizim ve Avrupalıların kültür mühendisleri Türkiye'yi öyle bir duruma getirdiler ki, belli bir ulusalcı grup dışında kalanlar sadece nasıl zengin olacaklarını, nasıl güzel yaşayacaklarını düşünüyor. Her geçen gün ülke toprakları yabancılar tarafından satın alınıyormuş. En büyük devlet kuruluşları yabancılara peşkeş çekiliyormuş. Umurlarında mı? Biz Türk insanlarını bu duruma getirebilmek için yıllardan beri boşuna mı çabaladık? Bir belediye başkanı şehrin en güzel yerinde kilise yapılması için kamuoyu oluşturmakta. Bir başka milletvekili yabancıların almakta olduğu arsalarda arazilerle ilgili alıma bırakın alsınlar, sırtlayıp da memleketlerine mi götürecekler diyor. Türkiye'nin satılan topraklarının satın alınan kimselerin ülkelerinin topraklardan sayıldığını bilmiyorlar. Hatta yakın dostumuz olan İsrail devletinin böyle kurulduğunu Türkiye'de kaç kişi biliyor? Bilse dahi onların vatandaşlarını bilgilendirmek için yeterince medya gücü yok ellerinde. Condoleezza Rice'ın bu sözleri üzerine C I A Başkanı George Tenet öndeki bir dosyaya baktıktan sonra hatta bu konuda şöyle bir örnek verebilirim. Bir Türk yazarı var. Amerika'nın hedefindeki ülkeler, Ankara Washington hattı, Amerikan İmparatorluğu adı altında bizim planlarımızı anlatan kitaplar yazdı. Türk medyası ona epeyce yer vermiştir. Ne gezer, tam tersi. Bizim adamlarımız ve onların ilişkide olduğu insanlar o yazara gizli ambargo uygulayarak kitaplarının medyada mümkün olduğunca yer almamasını ve böylece Türklerin bilgilendirmelerini önlüyoruz. Böylece sesini fazla duyuramıyor. Ulusalcı dediğiniz bu yazara diğer ulusalcı medya ve kuruluşlar da mı sahiplenmiyor? Türkiye ilginç bir ülkedir. Medyanın başını çeken ve gazete televizyonlar neyi verirse diğerleri de onların arkasından gider. Desenize Türkiye'yi biz çoktan kültürel ve ekonomik olarak işgal etmişiz. Günün birinde askeri olarak işgal ettiğimizde medyanın yönlendirmesiyle Türk halkının çoğunluğu bizim yanımızda olmasa dahi karşımızda olmayacaklardır. Doğru bir teşhis başkanım. Irak'ı bir an önce işgal etmemiz gerektiğini hepimiz hemfikir olduğumuza göre Türkiye'deki bugün bugünkü hükümetin yıkılmasını sağlamalıyız. Ardından bize daha yakın olan söylediklerimize kulak veren bir hükümetin gelmesi için maddi ve manevi ne gerekiyorsa yapmamız lazım. Aksi takdirde Türkiye'yi yanımızda almaz ve bize beklemediğimiz problemler çıkarabilir. Gereken neyse yapın ve bugün Türkiye'yi yönetenlerin bu sene bitmeden gitmesini ve yeni hükümetin kurulmasını sağlayın. Emredersiniz efendim. Türkiye ekonomisi elinde tutanlarla ilişkimiz çok güzel. Biz bize düşeni yapar ve bu sene bitmeden Türkiye'yi bize yakın bir hükümet seçimle gelir. Gelecek yılın ilk aylarında da Irak'ın işgal edilmesi için önümüzde hiçbir engel kalmaz.
Gerçi bizim çocukların bir kısmı bin dokuz yüz doksan bin dokuz yüz doksan bir Körfez Savaşı sırasında Türkiye üzerinden buraya getirip yetiştirdiğimiz Kürt peşmergelerle Irak'ın kuzeyinde daha şimdiden Saddam'a karşı insanları örgütlemekte. Bugünün Türk yetkilileri bilmeden bize yardımcı oluyorlar. İstihbaratları bu kadar mı bilgisiz? Halbuki onlar bizimkilerin yetiştirdiklerini sanıyordum. Biz müttefiklerimize bir şey öğretirken veya verirken günün birinde bize rakip olamayacak şekilde organize ederiz. NATO çıkarları kisvesinde biz Türkiye'ye çok yönlü yardımlar alabiliyoruz. Türkiye'yi işgal edebilmemiz için yine NATO kisvesi altında en önemli limanlarını ve havalanlarını kendi kontrolümüz altına almalıyız. NATO demek biz demek değil midir? NATO'yu Birleşmiş Milletler, I M F ve Dünya Bankaları'nın kendi çıkarlarımız için kurmadık mı? Gerçi bütün söylediklerimi dünyanın kafası çalışanları da biliyor ama ne yazar? Güç bizde olduğu sürece Amerika ne derse o olacaktır. Aksini düşünen veya karşı çıkanın kafasını ezeriz. Ben bir asker olarak şöyle düşünüyorum. Türkiye'yi işgal etmeden onun etrafında olan ülkelerde üslerimizi çoğaltalım. Irak işgal edilince de özellikle Kürt bölgesi olan Kuzey Irak'ta askeri üs, malzeme ve gerekli olan bütün hazırlıklar yapıldıktan sonra İran'ı işgal edeceğiz havası yaratarak Suriye'ye girip her şeyi hallettikten sonra İran ve arkasından sıra Türkiye'ye gelebilir. Önümüzdeki yılın ilk aylarında Irak'ı işgal etmemize karşı olan var mı diye sordu. Bu kendinin daha sonra niyetleri kışkırtma olarak adlandırdığı türden bir soruydu. Sözleri malikanenin salonunda yankılandı. iki bin üçün ilk aylarında mı? Başkan Bush onları epeyce zorluyordu. Neredeyse köşeye sıkıştırılan bir soruydu bu. Colin Powell bir parça şaşırdı. Genelkurmay eski başkanı olarak askeri birliklerin böyle bir savaş organize edilmesinin güçlüğünü çok iyi bilenlerdendi. bin dokuz yüz doksan doksan bir Körfez Savaşı öncesinde birliklerin taarruza geçmesi beş buçuk aylık bir hazırlık dönemi gerektirmişti. C I A Başkanı George Tenet daha fazla zamana ihtiyacı olduğunu söyledi. Kürtlerle yapılacak görüşmeler için daha fazla ekip gönderecekti. Onlara daha fazla örtülü faaliyet parası dağıtmak, aşiretlerin ihtiyaçlarını daha iyi belirlemek ve bir silah nakliye sistemi geliştirmek. Ayrıca özel kuvvetler timlerinin Türkiye üzerinden Irak'ın içlerine girmesini sağlamak gerekiyordu. Irak işgal demek başlı başına büyük bir savaş demekti. Onlar Irak'a saldırınca Saddam onlara hoş geldiniz demeyecekti. O da karşı saldırılara geçecekti. Bütün bunları kafasından geçirdikten sonra Başkan Bush'a ne kadar bol zamanım olursa olsun benim için yine de o kadar iyi ama siz iki bin üçün ilk ayları diyorsanız yine de hazırım dedi. Tenet Colin Powell, C I A Başkanı Tenet'in gözleri üzerine bu işi ne zaman yaparsak yapalım bildirmek zorundayız. Yani dünya liderlerine ve diğer ilgililere. Bunu gazetelerde okumadan, televizyonlarda görmeden önce öğrenebilmeleri için bildirim planı yapmamız gerekiyor diye ekledi. Savaş öncesi diplomatik karmaşa çıkmasını, çıkmasını istemiyordu. Cheney, Roosevelt, Tenet, Powell ve Rice bir bildirim planı üzerinde çalışmaya karar verdiler. Yabancı ülke liderlerine duruma göre değişen sürelere bildirimde bulunacaklardılar. Bazı durumlarda ise operasyona yalnızca birkaç saat kala bildirim yapılacaktı.
Ne derece köşeye sıkışmış olduğumuzun değerlendirmesini yapmalıyız. Çünkü bir kere işi bağladıktan sonra bize karşı girişecek eylemlere hazırlıklı olmalıyız. A B D'nin Irak'a saldırması intikam türünden terörist saldırılara yol açabilirdi. Ben de buna katılıyorum. Çok haklısın. Bunun değerlendirmesini yapmalıyız. Bunu hemen önümüzdeki günlerde yapalım. Bush, Irak'taki hedeflerin hava savunma sistemleri, askeri havaalanları, yollar ve diğer bazı askeri tesisler olacağını söyledi. Bundan sonrasının hem somut olarak orada neler olduğunu hem de gelecekte ilgili neler olacağını bizimkiler tarafından değerlendirilmesi gerekiyor. Savunma Bakanlığı ve C I A yeni hedef belirlemeye devam etmeli. Bunları söyledikten sonra Başkan Bush henüz Condoleezza Rice ile bile paylaşmadığı bir yeni bir fikir, bir kışkırtıcı düşünce ortaya attı. Kara harekatı eş zamanlı olabilir de olmayabilir de. Bu potansiyel olarak önemli bir değişiklikti. Başkan Bush'un askeri taarruzla ilgili bu son kararı hava saldırısı ve hava harekatının Clinton tarzında değil aynı zamanda yapılmasını istediğini gösteriyordu. Fakat eş zamanlı hareket için İncirlik, Diyarbakır ve birkaç tane daha üs gerekliydi. Türkiye'deki yönetimin değişmesi ve kendilerinin yapacaklarına sıcak bakacak bir hükümet şarttı. Aksi takdirde Irak ilgili Irak'la ilgili bu güzel planlar suya düşerdi. Suriye ve İran'ı vurmak da böyle ge- gerekebilir, hatta belli bir süre ertelemek gerekirdi. Türkiye'ye gelince, geleceğin yakıtı olan hidrojen için top gerek için gerekli olan dünya bor madenlerinin yüzde sekseni Türk topraklarında olduğundan bu maden diğer değerli madenleri işgal edilmeli. Ayrıca Türkiye stratejik konumu nedeniyle Avrupalıların da iştahını kapatma, kabartmaktaydı. Onun için onlardan önce davranıp Türkiye'yi işgal ettikten sonra onun için onlardan kendi piyonlarından oluşan hükümeti kurup böyle Türkiye'ye demokrasi götürmüş olurlardı. Amerikan Savaşı.